Merhabalar, ben Pınar Tosunoğlu. Coldwell Banker Life Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum. Mavişehir bölgesi uzman danışmanıyım. Şu an içinde bulunduğum daire Mavişehir Soyak sitesinin incisi dört artı bir dairedir. Dairemiz harika bir peyzaj manzarasına sahiptir ve iki yüz metrekareden oluşmaktadır. Daire içerisinde mutfak ankastre set, ebeveyn banyo, her odada klima, cam balkon ve kiler mevcuttur. Oldukça geniş ve düzenli peyzaj alanı ve harika sosyal imkanlarıyla Mavişehir'in en çok tercih edilen sitelerinden bir tanesidir Mavişehir Soyak A bölgesi. E, site içerisinde yirmi dört saat güvenlik, iki adet yüzme havuzu, çocuk parkı, tenis kort, basketbol sahası, kafeterya, açık spor alanları, oldukça güzel sosyal imkanlara sahip birçok özellik yer almaktadır. Sitemiz konum itibariyle de Mavişehir'in tam merkezindedir. Sahile, ulaşım araçlarına ve bölgedeki tüm A V M'lere yürüyüş mesafesindedir. Bu güzel dairemizi görmek isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.